Esrarengiz bir ev. Her rengi değişik bir yer bura. Aa, çok değişik bir yer. Bura nasıl bir yer? Aa, başım çok ağrıyor, ne yapacağım? Başım çok ağrıyor, ne yapacağım? Hareket etmemem gerekiyor. Ya bir şey varsa ne yapacağız? Çok zor. Aa! Aa! Ne oluyor? Aa, başım çok ağrıyor. Kaçmamız gerekiyor buradan. Hava çok esiyor. Bura nere? Ya yukarıdaysam ben ne yapacağım? Hayır! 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 Kaçmam gerek. Ama nasıl kaçacağım? Zombi var galiba. Uuu. Esrarengiz bir yer. Bu ne? O ne? O bir kafa mı? Çok korkunç bir yer. Gitmem gerek. Hayır, bu ne? Hayır. Bura nere diye bakmam gerek. Çok kötü bir yer. O ne? Bu ne? İnanmıyorum. İnanılmaz bir şey. Aa, bu ne?
Ayağım çok ağrıyor. Ayağım çok ağrıyor. Ne yapacağım? Buradan kurtulmam lazım. Bana yardım edin. Kimse yok mu? O benim gördüğüm şey olmaz. Aa! Aa!